Evet, Koleksiyoncu Baba'dan sayın takipçiler, selamlar, saygılar. Şimdi bu 5 TL'lerle ilgili bilgi vereceğiz. Sayın takipçilerim, bakın bu burada görmüş olduğunuz iki tane 5 TL var. Yeni üretilen. Bakın. Şimdi arkasına bakıyoruz sayın arkadaşlar. Evet, arkasını çeviriyoruz. Dikkatle izleyin. Bakın. Evet. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunda 100 yazıyor. Bakın. Bunda 100 yazıyor. Bunda bir şey yazmıyor. Hatıra para olan bu. Herkesin bende var dediği bu. Bunun değeri hatıra para olarak geçiyor. Bu normal 5 lira. Bu seri üretim. Bundan 100 bin adet üretildi. Bundan şu anda seri olarak 5 TL'ler üretiliyor. Yani bu değeri 5 TL. Bu ileride koleksiyonlar tarafından toplanacak. Çok değerli olacaktır sayın arkadaşlar. Şu anda elinde olan varsa, satmak isteyen varsa bizimle iletişime geçsin. Uygun fiyata bunlardan alırız sayın arkadaşlar. Koleksiyoncu Baba hepinize saygı ve sevgilerini sunarız. Anında alırız. Takipte kalın. Kolay gelsin efendim.